Evet, merhabalar. Ekim ayı hisse senetleri analizlerimize devam ediyoruz. Başlangıç aşamasında on bin T L'lik hisse senedi alış yaparak sisteme dahil olduk. on adet hisse senedi belirledik Ekim ayı için ve bu hisse senetleri için de hedef fiyat belirledik. Şu an itibariyle on hisse senedinden beş hisse senedi hedef fiyata ulaşmış durumda. Kalan beş hisse senedinde hedef fiyata ulaşmasını bekliyoruz. Borsa İstanbul yüz endeksine baktığımız vakit bugün de hisse senetlerinin genel çerçevede özellikle saat üç buçuktan sonra değer kaybettiğini görüyoruz. Evet, bankacılık endeksine baktığımız vakit yüzde bir nokta ikilik düşüş görmekteyiz. Tarihi zirvesi on altı bin yüz elli sekiz seviyesi Temmuz ayında şu an itibariyle on bir bin seviyelerine gerilemiş durumda. Burada bankacılık endeksinin dönüşünü doğru tahmin edebilirsek Borsa İstanbul yüz endeksinin de dönüşünü doğru tahmin edebiliriz. Şu an itibariyle bankacılık endeksinin inebileceği en dip olarak ifade edebileceğimiz on bin seviyeleri değerlendirebiliriz. Dolayısıyla yüzde onlukta hisse senetleri genel çerçevede bankacılık hisse senetleri geriye çekilebilir ve bu da Borsa İstanbul yüz endeksinde yüzde yedi, yüzde sekiz seviyelerinde geriye çekilmeye tekabül edebilir. Dolayısıyla BIST yüz endeksinin sekiz bin seviyelerin aşağısına inme ihtimalinin kuvvetli olmadığını düşünüyorum. Dolayısıyla şu an itibariyle dibe oldukça yakın olduğumuzu ifade edebiliriz. Ve geçelim teknoloji endeksine. Bugün itibariyle borsada en fazla yukarıya doğru hareket eden hisse senetleri olarak teknoloji hisse senetlerini görüyoruz. Düşen hisse senetleri baktığımız vakit genel çerçevede sigortacılık, finans, bankacılık hisse senetleri, yükselen, kıpırdamaya başlayan hisse senedi olarak teknoloji hisse senetlerini görmekteyiz. Burada tarihi zirvesi bankacılık hisse senetlerinde Temmuz ayı iken teknoloji hisse senetlerinde Şubat ayıydı ve Şubat ayından sonra esasen hisse senetlerinde, teknoloji hisse senetlerinde satışların geldiğini görüyoruz. on bir bin seviyelere kadar geriye çekildikten sonra şu an itibariyle yukarıya doğru yavaş yavaş hareketlenmeye başlama ihtimaline sahip hisse senetleri teknoloji hisse senetleri olarak değerlendirilebilir. Burada ön plana çıkan hisse senetleri teknoloji hisse senetleri olabilir. Günlük olarak bastım serisi de yapıyorum. Bazen denk gelmişsinizdir. Şu hisse senedini aldım, sonrasında da şu hisse senedini sattım şeklinde günlük videolar çekiyorum. Bu hafta itibariyle Perşembe ve Cuma günü de teknoloji hisse senetlerinden seçim yapabilirim. Burada şu an itibariyle sanki teknoloji hisse senetleri diğer hisselere nazaran ön plana çıkabilir.
Neden? Şubat ayında zirvesini yapmış, düzeltmesi yapmış. Dolayısıyla burada ilk sırada teknoloji hisse senetleri gelebilir. Tabii ki borsa eş zamanlı olarak tüm hisse senetlerinin yukarıya doğru hareket etti veya tüm hisse senetlerinin aşağıya doğru eş zamanlı olarak hareket ettiği piyasalardan oluşmuyor. Döngüler halinde hareket ediyor. Doğru döngüyü tahmin edip doğru döngü üzerine pozisyon almak önemli. Evet, tabii ki teknoloji hisse senetlerine baktığımız vakit Aztek, Patek, S D T, Forte, Aselsan, Ingram, Papilon Savunma, O B S, A T P Yazılım, Altınay Savunma ve Despek hisse senetlerini görüyoruz. Borsa İstanbul yüz endeksinden farklı olarak ayrışan hisse senetleri. Benzer şekilde gıda içecek endeksi de tarih zirvesine Temmuz ayıydı, on beş bin seviyeleriydi. Şu an itibariyle on bin seviyene kadar geriye çekildikten sonra yukarı doğru az da olsa tepki verdiğini görüyoruz. Dolayısıyla şu an itibariyle gıda içecek ve teknoloji hisse senetleri ilk tepki veren endeks hisse seneti olarak değerlendirilebilir. Evet, gün sonuna baktığımız vakit en fazla değer kazanan hisse senetleri Bak Ambalaj, Peol, Atex, Sankolik, Aztek, Patek teknoloji hisse senetlerimiz, İhlas Yayın, Prizma Dış Ticaret, Öz Yaşar, Marka ve Büfren hisse senetlerini en fazla prim yapan hisse senetleri olarak görmekteyiz. En fazla değer kaybeden hisse senetlerine baktığımız vakit Safkar, Eurolink, Bremen, Denizgeo, Söktaş, Almat, Denge, Durdo, Bayrak Taban, Kozmo hisse senedi. Bu hisse senedi oldukça fazla değer kaybetmiş. Yakında bu hisse senedine de tepki gelebilir. Bunu da işaretlemek gerekebilir. Önümüzdeki günlerde pozisyon alınabilir hisse senetleri arasında görebiliriz. Pasifik Teknoloji hissesinin ard arda üçüncü tavanı yaptığı güne seksen iki nokta sıfır beş T L'den başladı. Hızlıca yukarıya doğru hareket etti ve hisse senedi tavanda oldukça kuvvetli alıcı olarak gün noktalı şeker yatırımın tahtayı süpürdüğünü görmekteyiz. beş yüz bin lota yakın alış yapmış. Hemen ardından direksiyonda BOFA ve A bir Kapital'i görmekteyiz. İntama hisse senedi analiz etmiş olduğumuz hisse senetlerinden de iki yüz on T L iki yüz yirmi T L arasında hareket edebilir, pozisyon alabilir şeklinde ifade etmiştik. Benzer düşünceye sahibim. Şu an itibariyle gün içerisinde hareketine baktığımız vakit iki yüz on iki iki yüz yirmi dört T L arasında hareket etmiş. Dolayısıyla trade için mantıklı hisse senetler arasında yer alıyor ve Bak Ambalaj hisse senedi pozisyon almış olduğumuz hisse senetlerinden de hisse senedi güne tavan fiyattan başlamadı fakat hızlıca yukarıya doğru hareket ettikten sonra tavana oturdu ve tavanda gün bittiğinde yüz elli binden fazla alıcının olduğunu görmekteyiz. Ve Sönmez Filament hisse senedi yeşil kapatan hisse senetlerinin gün sonuna doğru kuvvetli alışın hisse senedine geldiğini görmekteyiz. Deniz Yatırım, BOFA, A bir Kapital ön planda hisse senedinde pozisyon almışlar. Bir başka hisse senedimiz Sanko Pazarlama, Sanko Holding hisse senedi gün içerisinde sıklıkla tavana doğru hareket etse de tavandan bozmuştu. Gün sonuna doğru şöyle bir silkelemesini yaptıktan sonra tekrardan tavan fiyattan gün noktalı. Gün sonuna baktığımız vakit emir sayısının az olduğunu, lot sayısının fazla olduğunu görmekteyiz. altmış bir emirle iki yüz otuz üç bin lot ile alıcı olarak günü noktalamış. Ak Yatırım, İş Yatırım, Info hisse senedi ilgili alış yapan aracı kurumlar olarak gözüküyor. Evet, portföy özetimize baktığımız vakit on dokuz bin dokuz yüz seksen T L portföyümüzün büyüklüğü. Ayrıntılı olarak portföyde yer alan hisse senetlerini katıl kısmında çektiğim videolarda anlatıyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Herkes kendi fikrine, kendi plana göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.